Değil mi? Ne dedik? İnsan farklı ekollerde, bu ayet-i kerimede kalplerin bir olmasına bahsediyor Cenab-ı Allah. Kalpler bir olacak. Muhabbet duyacak. Farklı ekoller, meşrepler ne demek hocam? İnsan farklı tarikatta bulunabilir. Biri Kadiri tarikatında bulunabilir, biri Nakşi olabilir, biri Zühreverdi olabilir. Bunlar sıkıntı değil. Değil mi? Çünkü Allah'a Celle Celaluhu'ya giden yollar insanların nefesi adedince. Herkesin aynı usul, aynı mizaçla gitmesini beklemek kişinin kendisini put edin, edinmesi demektir. Herkes benim gibi olacak. Herkes beni, herkes benim bildiğim yoldan gidecek. Böyle bir dünya yok. Ya da farklı mezheplerde olması, Şafii, Hanefi, Maliki, Hanbeli, rahmetullahi aleyhim ecmaîn, değil mi? Hiçbir sıkıntı yok. Farklı usullerde olmasında hiçbir farklı sakıncası yok. Sıkıntı nerede başlıyor? Bizim tarihimiz boyunca. Daha Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında asr-ı saadette bile farklılıklar vardı. Değil mi? Bunlardan bahsetmiştik. Kufe ekolü, Basra ekolünden, Nahiv ilminde bile Kufe ekolü, Basra ekolü, Hicaz ekolü vardı, Temim ekolü vardı. Var. Hiçbir sıkıntı yok yani bunlarda. Ama sıkıntı ne zaman başladı? Uhuvveti giderip taassupluk başladığında. Hocam anlayacağımız dilden söyle, taassupluk ne demek? Fanatikçilik. Öyle değil mi? Sadece ben, sadece bizim meşrep, sadece bizim teşkilat, sadece falanca mezhep, falanca tarikat, başkası yok. Bunlar ne zaman ki aramıza girdi, fitneler buradan başladı. Rabbimiz muhafaza eylesin, değil mi? Mesela ev, ev, evde, ev bir devlet dedik değil mi? Müslümanın ilk devleti evidir ha. İlk devleti Müslümanın evidir. Evde düşün şimdi dört beş tane şahıs var bir arada. Da evde birlik yok ki. İslam aleminde birlik naraları atmaya da gerek yok. O yüzden biz her zaman öz eleştiride bulunacağız. Kendimizi düzelteceğiz, evimizi düzelteceğiz. Buradaki herkes bunu yaparsa bu zaten silsile halinde bütün diğer, diğer ülkelere, diğer şehirlere, mahallelere şamil olacak. Şunu da söyleyelim, İslam aleminin bir kısmı hidayete erse, adam akıllı, yapması gereken, gereken şeyleri yapsa zaten dünya kurtulacak. Yüzde yüzü beklenmiyor ya, bunu ulema söylüyor yani. Öyle değil mi? Daha bir evde bir araya gelemiyoruz. Atıyorum masada bir milli görüşçü var evde, bir diyanetçi var, bir Süleymancı var, bir de tarikatçı var mesela. Bir misal verecek olursak. Onlar da birbirini eleştiriyor, bir araya gelemiyorlar yani. Bakıyorsun kavga. Diyanet milli görüş eleştiriyor mesela, sen devletten değilsin. O yüzden nesin, nesin sen? Makbul değilsin. Halbuki hikaye. Zaten o atıyor Diyanete. Diyanet'in zaten İrak'ta mahalli yok bugün. Maalesef. Süleymancı diyor ki en iyisi, en iyisi biziz diyor. Tarikatçı diyor ki siz hepiniz imanı zayıf, ben varım diyor mesela. İstisnalar kaideyi bozmaz. Ama maalesef durumumuz bu. O yüzden biz daha evde bir araya gelmediğimiz için devletler bir araya gelemiyor. Rabbimiz muhafaza eylesin. O yüzden farklılıklar değil, farklılıklarda sıkıntı yok. Öyle değil mi? Hepsini atalım vesaire değil, taassupluğu atmamız lazım. Ben de benimki de güzel, kardeşiminki de güzel. Değil mi? O o usulde gidiyor, ben bu usulde gidiyor. Gidiyorum. İnsan böyle düşünmesi lazım. Bunları aşmadığımız sürece sıkıntı yani, hep sıkıntı. İslam alemi bu yüzden bir araya gelmiyor değil mi?
Bu yüzden. Aslında bunun temelinde biraz ne alakası var gibi gelecek ama dünya sevgisi yatıyor. Herkes baş olma. Buradaki bile Almanya'daki, Avrupa'daki teşkilatlar bir araya gelmeye kalksa, öyle değil mi? Atıyorum ki Diyanet, Milli Görüş, Süleymancı bir araya gelmeye kalksa, o diyor ben baş olacağım, o diyor ben baş olacağım. Ortak yolda buluşma yok yani. Herkes söylüyor ki ben baş olacağım. Benim dediğim olacak. Hep benlik yani. Değil mi? Bizim logomuzu taşıyacaksın, bizim şeyimizi, ismimizi alacaksın. O zaman makbulsun. Onun dışında merdutsun. Böyle bir zihniyet var maalesef. Rabbim bizi muhafaza eylesin. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, benden sonra siz benim vefatımdan sonra sizin şirke düşmenizden ben korkmuyorum. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor. Benden sonra sizin şirke düşmenizden korkmuyorum. Peki neden korkuyorsun ya Resulallah? Benden sonra dünya için birbirlerinizin boynunuzu boyunlarını vurmanızdan korkuyorum buyuruyor. Bugün bakıyorsun İslam alemindeki tüm istisnalar kaideyi bozmaz. Baştakiler oluyor, bakıyorsun, mecliste olanlara bakıyorsun. Hep dava dünya. Maaşıma zarar gelmesin, mevkime, makamıma zarar gelmesin. Değil mi? Bakıyorsun, Allah bizi muhafaza etsin. Bize bizle güçleri yetti. Biz dışarıdan bir düşman aramaya gerek yok. Biz içimizdeki o, o zararlı uzuvları kesmeye, kessek Allah'ın izniyle iş düzelecek, sıkıntı bizde. Öyle değil mi? Bakıyorsun Arabistan'ın mesela Katar'la sıkıntısı var. Suriye zaten değil mi? Suriye kaç yıldır meydanda. Arabistan Yemen'le sıkıntı var. O falanca ülkeyle sıkıntı var. O falanca ülkeyle sıkıntı var. Bakın biz dışa gitmeye gerek yok. Müslüman ülkeleri birbirleriyle sıkıntı var. Neden? Ben olayım diye. Ben baş olayım. Niye? Halifelik kaldırıldığından bu yana son yüz yılda bize neyi aşıladılar? Aşıladılar. Irkçılık damarını bize aşıladılar. O dedi ben ne mutlu Türk'üm diyene dedi. Bunları konuşmamız lazım. O dedi Türklüğü ön plana çıkardı. O işte Hırvatlığı öne çıkardı mesela. Öbürü Araplığı öne çıkardı. Öbürü dedi ben Kürdüm dedi. Bizi böyle ayırdılar. Başımızı kes, baş, başımızı kestiler. Halifeliği kaldırdılar. Beden el bir tarafa gidiyor, ayak bir tarafa gidiyor. Bizi ırkçılık damarını zerk ettiler bize. O zehri zerk ettiler. O yüzden kimse kimsenin arkasında durmuyor. Aslında bu sıkıntı ta oradan başladı bugünümüze kadar geliyor. Ondan sonra taassupluk maalesef. Eskiden öyle bir şey yoktu. İnnemel mu'minune ihve vardı. Hiç şüphesiz Müslümanlar kardeştir. Hani Türkler ya da Kürtler ya da falanca Çerkezler kardeştir değil. İslam'la biz kıymet kazandık. Bizim Türklerin tarihi yok muydu mesela? Kürtlerin ya da başkalarının tarihi yok muydu İslamiyet'ten önce? Vardı. Hiç kimse onu konuşuyor mu? Hiç kimse konuşmuyor. Çünkü biz kıymetimizi İslamiyet'ten kazandık. İslamiyet'le şereflendik. Bizim tarihimiz oradan başlıyor değil mi? Bu sebeple insan böyle bakacak. Irkçılığı bir kenara anlatmamız lazım. Taassuplu bir kenara atmamız lazım. Bu mezhepçiliği, bu tarikatçılık, bu cilik var ya. Yoksa haşa mezhepler var, tarikatlar var, bunlar olacak. Ama bu taassuplu biz bir kenara atmamız lazım. Irkçılığı bir kenara atmamız lazım. Ancak o zaman vahdet olabilir. Ancak o zaman mümkün.
Yoksa sıkıntı, insan bunu kendinden yaşıyor. Falanca cemaat diyor ki benden, değil mi? Bunu biz yaşadık tahsil hayatımızda. Gidiyorsun falanca cemaate, size ilim tahsil edebilir miyim? Bizde ilim tahsil edemezsin çünkü bizden değilsin. Müslüman ha bunu Müslüman Müslümana yapıyor. Başka yere gidiyorsun, bizden olman lazım seni okutmamız için. Başka yere gidiyorsun, o tarikatı kötülüyor, bize gel. Başka bir sıkıntıyı da söyleyeyim. Kalbin kayar, falancanın sohbetine gitme. Şöyle olur, böyle olur. Falanca mezhebe geçme, aman sanki küfre düşersin. Biz bunları atlatmadıkça bizden bir şey olacağı yok yani. İlk önce biz bunları, bu sıkıntıları aşmamız lazım. Biraz geniş bakmamız lazım işin içine. Meseleye geniş baktığımız takdirde inşallah düzeleceğiz. Ama biz bunların hepsini aşmamız lazım. Bu fanatikçiliği vesaire bunların hepsini atmamız lazım. Öyle değil mi? Falan cemaate gidersin sadece bu kitabı okuruz. Falanca yere gidersin sadece bu kitabı okuruz. O geliyorsa ben gelmiyorum. Onun şeyine giderse gitmem. Bu sıkıntılar var maalesef. Önemli olan bir meselenin, bir teşkilatın olsun, meclisin ilhamını Kur'an ve sünnetten aldığı. Önemli olan bu, o zaman muteberdir. İsmi bizim için hiç önemli değil. Rabbim bizi muhafaza eylesin inşallah. Hakiki anlamda kardeş olmayı bize nasip eylesin. Ama biz bunları aşmadıkça, hani Rabbim bize acısın, merhamet etsin. Bizi bize rağmen hidayet erdirsin. Çünkü Müslümana gerçekten düşman olacak varsa, hani e, bir engel teşkil eden bir, bir şey varsa, birisi varsa o da Müslümandır maalesef bugün. Öyle değil mi? Bakıyorsun engel çıkarıyor, adam diyor ki ben Allah rızası için yapıyorum. Zaten kimse şeytan rızası için yapmıyor. Herkes Allah rızası için yapıyor. En basiti Hazreti Ali Efendimiz'i şehit eden bir kafiri öldürdüm diye şehit etti. Ha. Bunu unutmayacağız. Hazreti Osman'ı şehit eden fitneleri o durdurmak için ben, Hazreti, ben Osman'ı öldürdüm diyor. Kimse demiyor ki ben şeytan için yaptım. Herkes Allah rızası için yapıyor. Şeytan ama işini çok iyi biliyor. Sıffın muharebesi, muharebesi, Cemel muharebesi değil mi? Hepsi Allah rızası için yaptı bunu. Hazreti Hüseyin Efendimizin şehit olması. Değil mi? Hani Müslümana Müslüman yetiyor düşman olarak. Biz hakiki anlamda kardeş olacağız, dua edeceğiz. Bunlar açılacak. Bir engel varsa zaten başta Müslüman oluyor.